Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün e, bugün çok erken uyandım çünkü biliyorsunuz e, kış başladı ve sadece bizim hastalıklarımız yok. Yani kediler de hasta olabiliyor. Bir de yani bizim kedilerin kimlikleri yok. Onların da kimliklerini falan çıkaracağız. Bir de benim okulun yani bugün ilk defa ders işleyecekler. Ben götürmeyeceğim ayrıca çünkü servis gelecek. Yani hem kedilere bakıp nasıl Miray'a Miray'a bakayım. Bunları kaldırmayı unutmuşuz. Şimdi o yüzden ilk Miray'ı uyandırıp servise göndermem lazım. Çünkü servis erken geliyor.
Drink.
Servis geldi. Hemen uyandırmam lazım. Miray, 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 Miray.
Ne oldu Elif?
Kalk. Okul, servis.
Aa doğru, okul var. Formam nerede benim? Aha burada. Hı.
Tek de forma almak zorunda kaldık.
Tamam Elif. Evet. Ne olacak ya?
Gariban ama.
Of. Etekli de güzelim. Aa çantam hazır. Görüşürüz Elif.
Görüşürüz. Dur kız, beslenmeni koymuş muyum? Ay koymamışım, bir dakika.
Koymamışsın. Hızlı ol hızlı.
İki dakika bir şeyler koy. Evet, Miray'ın beslenme çantası hazır. Halleyi falan koydum. Kapat ya. Miray al.
Tamam.
Hadi git.
Görüşürüz.
Görüşürüz. Şimdi ben hazır olduğuma göre kedileri hazırlamam lazım. Hemen gidip hazırlayacağım. Tabii Oscar'ı da hazırlayacağım. Ben gelene kadar ne yapayım? Ne ilk önce mama vermem lazım. Evet. Ya. Bu nereden çıktı? Ee, bakın. Minnoş çocuğuna birazcık sarıl, bir şeyler yap şunu. Ben de şöyle mamaları koyayım. Ay. Minnoş al şunu. Dur sana biraz daha koyayım Minnoş. Yersin sen tosunum benim. Miau. Aferin annem. Aferin. Minnoş ne yapıyorsun? Su içeceğim, su değil mi? Aferin. Su da içtiniz. Şimdi ne yapacağız? Şu durmuyor mu ya? Durmuyormuş. Ben kahvaltı yapmadım. Ben yapayım. O sırada şunları bir yanımda alayım. Şimdi siz yediniz yemek tabii ki. Güzel. Bir dakika, şunları makineye koymam lazım. Makinede dursun onlar. Ben ne yesem?
Şunu biz almıştık ama yani ben yemedim. Ben kendiminkini yedi, ben kendiminkini yemedim. Bu yüzden bunu yapacağım. Bu nasıl bir şey? Ay, karides bu. Ay bir yiyeyim bakalım. Hayatımda hiç karides <laughs> yemedim. İtiraf zamanı. Ejder meyvesi severim. Bu yüzden ejder meyveli meyve suyu yapacağım. Ol artık. Oldu. Şimdi deneyelim. Ben ilk defa hayatımda karides yiyeceğim. Güzel. Kötü de değil. Ama biraz garip. Ben çok deniz ürünlerini yiyorum da sadece hamsi yiyorum. Bir dakika diğerini çıkaralım. Bu ne ya? İçeyim bir şey olmaz. Temiz su. Bunu bulamayanlar da var. Of! Mutfak birbirine girdi. Evet oldu tamam. Bunu. Şimdi kedileri hazırlayacağım. Gerçi hazırlanacak bir yanları yok. Ee, Meryem'in okuldan gelmesine bayağı var ama olsun. Oscar gel. Oscar'a oyuncağını koyalım. Evet bakalım. Oscar oyuncağı çok güzel. Şimdi Oscar'ı şöyle koyalım. Şimdi sıra Minnoş'la Berry'de. Aslında Berry'e ayrı bir çanta almayı düşünüyorum. Çünkü Minnoş buna zaten anca sığıyor. Berry sıkışıyor ama onu sonra alırım. Belki gittiğimiz yerde vardır. Ee, ee, şimdi Berry'e oyuncak seçtireceğim. Çünkü Minnoş oyuncaklarla oynamıyor. Genelde öylece duruyor. Berry'i seç. Berry yok. Berry onu alma, boş ver. Bunu mu seçtin? Evet. Bu Berry'nin en sevdiği oyuncaklarından bir tanesi olduğu için. Annene vereyim, anne sen oynatır. Minnoş telefonunu alayım mı? <laughs> Evet, kedi telefonu aldım. Çünkü niye olmasın? Çünkü benim kızım bazen onun çok izlediğim çizgi filmi var. Onu izlemek istiyor. Tamam, siz şurada durun. O yüzden ben şimdi kendime çanta hazırlayacağım. Bir dakika. Hep onu izlemek istiyor ve çok seviyor o çizgi filmi. Bu ne alaka? Ben koymuştum. Ee, bunu çantaya koymayacağım. Minnoş'u çantaya koyacağım. E, ayrılmıyorum Minnoş'tan. Ee, o izlediği çizgi filmi çok seviyor. Bunu niye alıyorsun biliyor musunuz? Ben genelde. Çünkü Minnoş kaybolursa, bu Minnoş'un peluşu. Minnoş kaybolursa bunu göstereceğim. Özel yaptırdım. Göstereceğim ve hemen bulacağım Minnoş'u. Çok zekiyim. <laughs> ee, Minnoş'u.
Anahtar alayım mı? Yok ya, anahtar almam gerekiyor. Zaten kapı bazen ya işte almam gerek yok. Zaten arabada anahtar var. Zaten Miray'da var anahtar. Bazen evde olmam diye ben Miray'a anahtar vermiştim. Konuşamadım. Başka ne alayım? Alabileceğim şey yok başka. Ay telefonu koymayı unuttum.
Dın renk, dın renk,
Bir dakika telefon. Ya benim telefonum aşağıda ya. Aşağıda. Ha Miray gelmiş bir dakika.
dın renk, dın renk, dın.
Hemen aşağı iniyoruz. Ya da ilk önce Miray bir üstünü giysin. Miray geldi.
Geldim.
Miray beslenmeni yedin mi?
Yemedim ya. Hoca bugün yemeğe vaktim olmadı ki.
Neyse şimdi kıyafetleri Sebep?
Ödev yok bu arada, haberin olsun. Ne bileyim ben. Var ama şimdi yapamam.
İyi yapma. Akşam yaparız.
Ya gideceğiz ya.
Biliyorum. Allah'ım yarabbim sanki bilmiyormuşum gibi.
Hava soğuk mu kalın mı giyeyim ya?
Ne bileyim soğuk mu sıcak mı? Sen geldin dışarıdan.
Ne?
Dışarıdan gelen sensin.
Hı.
Bana soruyor bir de.
Neyse. Şunu giyeyim ben. Ay bu ne ya? Ben de şu hırkalı şeyi giyeyim. Kendime bir tane çanta. Ay benim Oscar'ımı hazırladın mı?
Hazır.
Aferin.
Aferin derken.
Hı. Benim de yelek çantam yok ya.
Vardı bir tane depoda, onu getireyim mi?
Dur ben getiririm. Ya da sen getir getir. Heh.
O da.
Teşekkür.
Aşağıdan benim telefonumu alacağım daha ya. Aşağıda unutmuşum.
Ben bir telefon alayım. Anahtarı alacağım. Aa, önce kediyi sabitlenmiştik ya.
Hı.
O köpeğin kartı burada.